Bütün öğrencilerimizi alana topladık. Bir e, resim etkinliği yapıyoruz. Şu anda ilk etapta dört yüz metrelik bir resim çalışması yapmayı düşünüyorduk ama baktığımız, baktığımızda şu anda altı yüz metreyi bulan bir resim çalışması mevcut. Bunun yanı sıra e, parmak e, boyama, el boyama etkinliği yapıyoruz. Yanı sıra e, balon uçurma etkinliğimiz olacak. Yüz boyama etkinliğimiz var, palyaço etkinliğimiz var. Temel amacımız bu e, çocukları hissedebilmek. Onlarla birlikte e, günün anlam ve önemine uygun olarak bir şeyler paylaşabilmekti. Özel gereksinimli öğrenciler, öğrencilerin ihtiyaçlarını bilmek, bu ihtiyaçlara göre davranmayı öğrenmek. E, bunun için de küçük yaşta bu eğitimi almak gerektiğine inanıyoruz. E, sadece öğrencilerimiz değil, velilerimizi de katarak e, toplum olarak bir empati e, kurma becerisi anlamında böyle bir etkinlik yaptık. E, şu anda yaklaşık bin yedi yüz öğrencimizle alandayız. E, çocuklar eğlendiler. Özel, özel gereksinimli öğrencilerimiz e, hoşça vakit geçirdiler.